Yatırım konusunda kafalar karışık. Altın mı, daire mi, BES mi, borsadan hisse almak mı, eşler ortak mı, ayrı mı birikim yapmalı? İşte uzmanından bu soruların yanıtları.
Krediyle ev almak şu anda mantıklı mı?
Devir tasarruf devri ama soru çok, kafalar karışık. Krediyle ev almaktan başlayalım.
Kirada oturuyorsanız sizin başınızı sokacağınız bir evi almanız çok önemli. Peşinatın olması gerekiyor. İlla üç artı bir evle başlanmamalı. bir artı bir ile bazen zeminden başlamak gerekiyor.
Peşinat yoksa kredi çekilecek.
Aylık toplam gelirin, haneye giren toplam gelirinin yüzde kırkını aşmamasına dikkat etmek gerekiyor.
Altın her geçen gün yatırımcısına kazandırıyor. Peki ev almak mı, altına yatırım yapmak mı? Uzmanların cevabı doğru lokasyonda, doğru fiyata ve doğru ödeme koşullarıyla alınmış emlak her zaman ekonomik anlamda daha güçlü hissettiriyor. Tasarruf sahiplerinden gelen bir diğer soru da şu: BES'e mi yatırım yapmalı yoksa borsadan hisse senedi mi almalı?
Aslında BES'in daha avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü borsada yaklaşık beş yüz seksen beş tane şirket var. Bunların her birini vatandaşların tek tek incelemesi ve bunlardan gelecek olan haberlerin hepsini takip etmesi mümkün değil.
Eşler ayrı ayrı mı yatırım yapmalı yoksa ortak hesap mı açmalı?
Aslında burada ortak hedefler varsa, büyük hedefler varsa ev almak, araba almak ya da işte gayrimenkul yatırım yapmak gibi bunun aslında bir ortak hesapta toplanması, buradaki varlığın, birikimin ortak kararlarla yönetilmesi çok önemli.